Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Az önce video çekiyorum slow art yaptım diye. Yapamadım. Bu videomuzun konusu ev düzenleme. Ev düzenleme yapacağız. Herhangi bir ev seçip o evi düzenlemeyi düşünüyorum. Çünkü videomuzun konusu ev düzenleme. Yeni gelen evi seçtim arkadaşlar. Şu an hiç karakterim yok. Yeni yükledim. Playmods. Yani yüklemek istiyorsanız evde kıyamet mi kokuyor bu ne? Kopuyor bu ne sesler? Bu ev mi? Ev olup olmadığını şu an hiç anlayamıyorum. Her neyse hepsini siliyorum. Keşke PKX'de gibi şey olsaydı. Sildiğimizde hepsi gidebilseydi ya, değil mi? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunu yapmasaydım olmazdı. İkinci katı daha sonra yaptığım için orayı sonra yapacağım. Neyse burası ya burası işte salon olacak. Bitti gitti. <laughs> Tamam. Bu koltuğu koydum. Yanlarına şöyle şunları koydum. Çok güzel oluyor. Ay pembe mi lan bu? Ay maviymiş ya. Bunu koymak istiyorum. Buraları da dinlenme alanı yaptım ya. Çünkü neden olmasın. Evet. Yanına da küçük bir masa koyayım. Çok küçük olmalı. Evet, bu olabilir. Gülmediğinize %100 eminim çünkü ben de gülmedim. Tek bundan değil, gerçekten komik değil. Ay böyle kibar bir ev, bu ne alaka? Evet bu. Buldum. Ortaya bir masa koydum. Pembe. Evet galiba evde kıyamet kopmaya başlayacak birazdan. Umarım kopmaz evde kıyamet. Şaka yapıyorum. Oo, bismillah ne bu? Ne? Bunu koydum. Ortaya bir çiçek koyacaktım, onu sonra yaparım. Burası salon, burası ne yapayım? Buraya ne yaptım çok iyi biliyorum.
Heykeller nerede? Biliyor muydunuz? Biliyor muydunuz siz? Biliyor musunuz yani, biliyor muydunuz nerede? Galiba burada. Süs eşyaları falan burada değil mi? Yani oyunda yani müzik aletlerinin arasında olan pek de düşünmemiştim zaten. 3. dakika olmuş. Bu arada videoyu 10 dakika sonra bitiriyorum. Ha, bu yer miydi? Olsun. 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 Duvar aynı kalsın. Buradaydı değil mi? Evet. Öyle düşünüyorum. Evet. Doğru tahmin etmişim. İyi ki de düşünmüşüm burayı. <coughs> Ay boğazım kasılı. Arkadaşlar bu arada kanalım PKX'de olabilir ama yani bu başka başka videolar çekmeyeceğim anlamına gelmez. Bu kanalda sadece artık iki video çekeceğim. Çünkü Brawl Stars'ı o kadar da sevmedim. Bir de abimin hesabı uyumuş. Ben abimin olan hesabı asla oynamam. Zaten kuzenimle çıldırdım. Daha kuzenim istemiyor. <laughs> Şaka şaka. Ben öyle bir şey yapmam. O benim en sevdiğim kuzenim ne? Evet, burada böyle çok satma ama bir şey olmaz. Ana, bu ne biçim tavşan? Gözü kıpkırmızı. Burayı boş bırakmayı düşünüyorum derken. Nerede benim kalemim? Heh. Çıkartayım, telefondan unutmuşum. İçine koyayım. Neyse. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Buraya böyle uzanmayı köşesi yaptım. Evet, burada uzanıp dışarıya seyredebiliriz. Bin büyük güller yüzünden görmeyebiliriz ama bu eve daha uygun bir yastık buldum. Burayı da daha güzel. Evde bir gün aşk Evet, burası böyle bitti. Burayı böyle, kapı burada mı orada mı? Burada değil mi? Neyse. Bunlar çok değerli şeyler. Süs koyan. Tamam. Burayı ne yapsam? Burası boş kalsın. Boş ne alaka? Boş boş.